Merhabalar, haber röportaj dersi final ödevim için şu an VIP Danışmanlık Merkezi kurucularından Erdem Aslan'ın yanındayız. Danışmanlık Merkezi ile ilgili sizler için bilgiler alacağız. Evet. Erdem Bey merhabalar.
Merhaba.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
1986 Isparta doğumluyum. Balıkesir Üniversitesi Necatibey Eğitim Fakültesi'nde lisans eğitimime başladım. Fen bilgisi öğretmenliği olarak lisans hayatımı tamamladım. 2009 yılında mezun oldum. 2009'dan bu yana da eğitim sektöründe çalışmalarımı devam ettiriyorum.
Danışmanlık merkezi açma fikri nereden geldi?
Şu noktadan kaynaklandı. Daha doğrusu birkaç noktası vardı. Eğitim olarak ülkemizde okullarda verilen eğitim ve daha sonra sınavlar neticesinde yerleşme noktasında bazı boşluklar olduğunu düşündük.
Peki. Dershane ile arasındaki fark ne?
Dershanede şöyle bir şey vardır. Daha kalabalık bir gruptur öğrenci sayısı olarak. Öğretmen sayısı olarak da çok fazladır ama dershane çok kalabalıktır. Birebir ilgilenme noktası, danışmanlık hizmeti yoktur. Sadece öğretim hizmeti vardır. Eğitim de çok fazla değildir.
Peki bir aile danışmanlık merkezine geldiğinde çocuğuna ne kadar fiyatı okutabilecek?
Bunda şöyle bir kriter var. Şu anki müfredata göre 8. sınıflarda bildiğiniz üzere bir liseye giriş açısından bir sınav düzenlemesi var. Girdiği yazılıların ortalamaları okullardaki alınıyor. Bunun dışında Milli Eğitim'in yaptığı merkezi bir sınav oluyor. Bu merkezi sınavın sonucu da önemli liselere girmesi noktasında ama alt gruplarda 8. sınıfın altındaki yaşlarda merkezi bir sınav yok. Bu yüzden sadece kendi dersleri noktasında eğitim görüyor. O yüzden sadece 8. sınıflarda ekstra bir maliyetimiz var. Ortalama 2000 lira civarında.
Bir eğitimci olarak Türkiye'deki eğitim sisteminin nasıl olduğunu düşünüyorsunuz?
Sürekliliği olmayan bir eğitim sistemimiz olduğunu düşünüyorum. Bundaki söylemem şu, daha açık konuşursam. Sürekli değişken bir eğitim sistemimiz var. Sürekliliği olmayan dediğim o.
Bu sorunların neticesinde herhangi bir çözüm öneriniz var mı?
Aslında bu sorunun cevabını biraz önce verdim. Şöyle verdim, açıklayayım. Eğitimi nasıl görüyorsunuz diye söylemiştiniz. Sürekliliği olmayan, sürekli değişken demiştim. Çözümü sorunun içinde derken de buydu. Hani sürekli değişen bir şey var demiştim. Bir kere müfredatın, sınav içeriğinin, konunun, derslerin net bir şekilde belirlenip değişmemesi lazım.